Abdülkadir Bitigen gibi her hareketi problemli olabilecek adam. Dediği gibi Abdülkerim abinin Fenerbahçe'den Fenerbahçe'yi doğradım, bunu da doğrayayım diyebilir. Çakar'ın dediği gibi Galatasaray, burada Galatasaray kazanırsa Fenerbahçe beni mahveder deyip yanaşabilir.
Ben öyle demedim.
Yani ya sen şey diyorsun, lehine olur diyorsun.
Ben evet ben öyle demedim.
Ya şu kesin, hepimizin uzlaştığını.
Ben Fenerbahçe'yi yakmak için Galatasaray'ı kollar diyorum.
He.
Ben
O da çok zor. Fenerbahçe'den korkar. Şu kesin, psikolojisi her koşulda psikolojisi psikolojisi çökmüş bir adamdan bahsediyoruz, Bitigen.
ben bence diyorum Galatasaray'dan korkar. Niye Galatasaray'dan korkmuyor? Fenerbahçe'den korksaydı penaltıyı falan verirdi, golü verirdi.
Bu maça verilmemeliydi.
Hatadır, doğru söylüyorsun.
Ve bu maça verilmemeliydi ve bu maçta kontrolü kaybetmeme olasılığı yok. İnşallah bizi yanıltır.
Avantaj.
Ve e, bu ya ben şundan korkuyorum. Galatasaray kaç puanını çalacaklar?
Anket ekrana gelsin.
Galatasaray alır. üç üç çakar. Tak üç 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 gider. O Galatasaray'da o ruh var ama e belli yani bu.
Ya Rasim, ben bundan sonra bu hakemlerimizin çok böyle fahiş hatalar, yani kör gözünü parmağına sokacak hatalar yapacaklarını düşünmüyorum. Bundan sonra yapacak olan hakemin hakemliği biter.
İnşallah Sinan abi. Biter.
Ben sana söyleyeyim.
Düdüğünü asmak zorunda kalır.
Ya neyi bitti?
Bu saatten sonra yapamazlar.
Neyi biten mi var?
Bomboş konuşan adamlara.
Ne
Var ya,
on altı maçın on beşini kazanmış, daha kaç maçını katledecekler?
biten mi var? Tabii.
on altı maçın on beş, oba on altı maçın on, son on altı maçın on altı maçın on beşini kazanmış takımın taraftarı Rasim diyor ki daha kaç maçta bizi katledecekler diyor.
çalcı ben öyle görüyorum. Ben havayı öyle görüyorum. Geçmişe bakma, geleceğe bak. Ay daha kaç bak demedim bir dakika. O psikolojik benim ki bundan sonra ben Galatasaray'dan puan çalınacak diye endişe ediyorum.
Ne diyorsun? Kaç puanı çaldı? Hangi puanı çaldılar? Ne oldu? Hepsi. He? Ya tamamen oğlum bunu bu, bu var ya, bu tipik Rasim Ozan'ın Türk televizyonlarında yirmi senedir yaptığı algılar işte.
Ertem ver şu son diğer maçları. <laughs> Allah
Ama bazen başka türlü algılar, bazen futbol konusunda.
Kalan maçları verin.
Bu şimdi ne bu şimdi?
Bundan
Yani son on altı maçın on beşini kazanmış. Daha dur bakalım kaç puanlı çalacaklar.
yani hayır hayır ya, geçmişe demedim.
Aa, bak hocam böyle bir şey olur mu ya?
Şu an öyle bir çalınma yok.
Ve siz de burada affedersiniz kuzu gibi oturup dinliyorsunuz ya.
Bana mı diyorsun ya?
Sana diyorum tabii ya.
Ne kuzusu ya? Ne biçim
Ne demek bu?
Ama hocam gaza
neler söylüyorsun ya sen Apo ya?
Ne demek bu?
getirme.
Neler söylüyorsun?
Ne demek bu? Ben anladım. Ya demiyorsun ya.
Ben bile geçmişe dair demedim.
Birinizin aklına gelmiyor mu ya?
Ben geçmişe dair demedim.
Hani ya, Galatasaray son on altı haftadır sanki altı maç kaybetmiş, dört maç
Ben bak Ertem şu maçları yansın.
Verin arkadaşlar maçları.
kaybetmiş gibi anlatıyor ya.
Sen haklısın.
E ben haklıyım ama o
Size zahmet verir misiniz?
Bak hayır.
konuşuyor habire.
Evet.
Apo abi ben geçmişe dair bir şey demedim.
Ben haklıyım, o konuşuyor.
Ben dünkü Fenerbahçe rezaletinden sonra,
Algıyı o yapıyor.
Çerkez Mustafa.
penaltı bahçe rezaletinden sonra benim gördüğüm bundan böyle Galatasaray'a puanı alınacak.
Ne?
Galatasaray şampiyon olsa bile bir puanla anca olur. Bak bunu bir kehanet olarak söylüyorum.
Ne demek bu?
Bir puanla Galatasaray belki olur. Çünkü hayır, hayır.
Ha klikler sizi şampiyon mu ya böyle mi diyorsun? E ne diyorsun ben anlamadım.
Bu altmış altı altmış.
<laughs>
Bu mücadelenin kopması iste. Bu benim teorim. Diyebilirsin ki saçmalık, aptallık.
Bu senin teorin değil değil. Bu senin algın.
Hayır.
Algın.
altmış altı Galatasaray, altmış Beşiktaş.
Tabii algı yapıyorsun.
Pardon, altmış Fener, Beşiktaş koptu. Büyük oranda koptu. İşte bu dakikadan sonra ben diyorum ki Ertem, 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 Ertem geçen hafta bir Ertem geçen hafta polyannacılık yaptı, bitti.
Ertem'e sor, Ertem'e sor. Kop, koptu deme. Koptu deme. Ah.
Şimdi bak. Ver, ver şeyi. Bak şimdi.
Futbol alimi.
altmış altı Galatasaray, altmış Fener.
<laughs> Futbol alimi.
Futbol alemi, depremciler ne kadar alimse ben o kadar o zaman.
Evet.
Bak şimdi. Ben diyorum ki Galatasaraylılar bana küsmesin. Ben gördüğümü söylemek zorundayım. Temennim bu değil. Teşhisim bu, tespitim bu. Galatasaray şampiyon olacaktır ama bir puanla falan olacaktır. Son haftaya kadar, otuz sekiz, otuz yedinci haftaya kadar şu maç var ya, şu maç. Şu maçı tarihi bir maç bu federasyon yapacak. Bunu Katarlılar da istiyor. Yayıncı kuruluş da istiyor.
Hatayspor maçı.
Hayır, otuz yedinci hafta.
Ha.
Hatta yok yok otuz yedinci hafta.
Orayı gösterdin.
Fener yanlış. Fenerbahçe Galatasaray maçına bu iş kalacak. Fenerbahçe Galatasaray maçından önce şampiyon belli olmuş.
Yani federasyon böyle mi istiyor diyorsun Rasim?
Ben öyle istiyor diyorum Sinan abi.
Sen şimdi neyi hesaplıyorsun?
Meczupluk, meczupluk değil.
Alanyaspor maçı.
Bak Alanya'dan bir puan, Alanya'dan hesap et.
Bir dakika. Bir dakika. Dur.
İki puanımızı çalacaklar, bunu söylüyorum.
Alanyaspor maçı. İki pu- bir puan alıyor diyorsun.
Bir puan.
Bir puan Alanyaspor.
Karagümrük'ü alırız.
Üç puan.
Beşiktaş'ta, Beşiktaş kuvvetli takım. Kalkıp Beşiktaş çalacak demiyorum ama Beşiktaş'ta beraberlik.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Bir puan. İçeride oynuyorsunuz Başakşehir'le.
Başakşehir'de işte Başakşehir o haftaya bakmak lazım. Kritik. üç puan da alabilir.
İşte o haftaya bakıyoruz.
Hayır ama o gün geldiğine bakmak lazım. O arada Fener ne yapacak?
Bir puan mı, üç puan mı?
Başakşehir üç.
Üç puan. İstanbulspor deplasman.
Onu çalamazlar üç.
Sivasspor.
İşte Sivas ve Ankara Gücü maçı tamamen şuna göre belirlenir. Bak otuz beş ve otuz altı belirlenmesi şu.
Ertem, Hatayspor demişsiniz.
Bak adımın Rasim Ozan olduğu gibi biliyorum.
Beşiktaş Ümraniye değil mi bu hafta?
Sinan abiciğim, Ertem.
Hatay bay geçti. Ümraniye ile oynuyoruz.
Bak adımın Rasim Ozan olduğu gibi biliyorum. otuz yedinci haftaki maç şampiyonluk maçı olacaktır Ertem.
Yani bu hafta Beşiktaş bay. Hatay hafta içi.
Ahmet Çakar itirazın var mı?
Hayır yok.
Aytekin Sabuncu.
Çünkü Türkiye'yi sen de biliyorsun, benden iyi tanıyorsun Türk futbolunu. otuz yedinci hafta Fenerbahçe maçı şampiyonluk maçı olacaktır. Sinan abi itirazın var mı?
Var.
Niye? O, o ana kadar biter mi?
Ben ben Fenerbahçe maçına kadar biter diyorum.
Yani istense de durdurulamaz diyorsun.
Ya niye durdursunlar abicim topun oynadıktan sonra ya? O kadar da yapmayın hakemlerimize ya.
Ben ben federasyonun,
Bu saatten sonra kolay. O, bu işler öyle basit olmaz arkadaş. Makas daraldı.
çünkü Sinan abim,
Aytekin abi.
Artık iş ciddileşti.
Sinan abim böyle bir fırsat kaçar mı?
Olmaz.
Yani bak Ertem'in yetkisi olsa Ertem bile ister.
Olmaz.
Ertem dürüst ol.
Ne?
Beyaz T V'nin sahibisin, bir Sports'un sahibisin, neyse nesin.
Evet.
Son hafta şampiyonluk maçı olsa istemez misin?
Kesin.
Heh, dürüstçe.
Tabii ki. Tabii ki herhalde yani.
Ya öyle basit mi abi işler ya?
Şampiyonluk maçı istersin.
Öyle kolay değil be Rasim ya.
Kolaydır demiyorum ama bu dizayn yapılmak istenecektir.
Abi kesselerdi Galatasaray'ın önünü keserlerdi. on beş haftada on dört haftada ya.
Ama zaten altı puan var, bir şey yok ya Sinan abi.
Ne alakası var ya? Ya Rasim ne
Yiğit'ciğim.
Biraz dursa bitti.
alakası abicim? Bak o kadar basit değil.
Mehmetciğim.
Yapmayın.
Bilmiyorum. Benim tezim bu.
Bu kadar da kötülük olmaz.
Samet.
Yapmayın.
Benim düşüncem bu.
Bu kadar da bizim insanımız değil abi, olmaz.
Ama Çakar da bana katılıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim sana Rasim, alakası yok.
Arkadaşlar Galatasaray'ın, daha doğrusu Türkiye Ligi'ndeki arka arkaya üç maç şampiyonu belli eder.
Evet.
Galatasaray açısından Alanyaspor deplasmanı,
Erhan. Onur.
Karagümrük ve Beşiktaş.
Karagümrük içeride, Beşiktaş deplasmanında şayet Galatasaray sağ iki galibiyet bir beraberlikte çıkarsa geçmiş olsun Fenerbahçe.
Aynen. Evet.
Ama çıkar mı bilmiyorum.
Bana göre de. Yani şöyle olacak. iki bin on bir iki bin on iki sezonundaki son playoff maçını hatırlar mısın?
Aytekin Baba.
Hatırlarım tabii.
O olacaktır Ertem.
Of.
O zaman <clears throat> sen daha gelmemiştin. O maç olacaktır. O maç olacaktır. otuz yedinci hafta. Galatasaray Fenerbahçe. O Kadıköy'de oynanmıştı. Bu Aslantepe'de oynanmıştı.
Abdülkerim abi, Rasim'in yorumlarına ne diyorsunuz?
Olay bu. Te, benim tezim bu. Benim teorim bu.
Ben Rasim'in şeyinin üstüne yorum mu yapacağım şimdi yani? Rasim işte.
Hayır hayır yani son maça bırakılır mı o anlamda?
Klasik Rasim. Klasik Rasim.
Ya bu Kibar Feyzo'da oldu. Benim şeyimin üstüne şey.
Evet.
<laughs> Kibar Feyzo'da Şener Şen'in sahnesi var.
Klasik Rasim. Yani aklının yettiği kadar ki aklı çok büyük. Anladın mı? Büyük büyük algılar yapıyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ha, biz de ona alet mi olacağız? Yani
Tabii.
Sen benim bu dediğim saçmalık mı diyorsun?
algı bu. Bunun yaptığı algı saçmalık.
E göreceğiz, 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 göreceğiz.
Tamamen algı. Saçmalık. Eğer benden gerçek futbol yorumu istiyorsan ki
Aytekin Baba.
Sen buyur futbol yorumu yap.
ben iş konu
Kalk.
Dayı Okan.
futbol olunca daha mantıklı konuşurum. Ben futbol konuşmayı severim ve futbolu da mantıklı konuşurum.
Dinleyelim Apo abimizi.
Öyle öyle o öyle olacak, bunu böyle yaparlar, bunu istiyorlar falan işlerine gelmem ben. Ben bir kere zaten futbol mantıklı bir adam şurada futbola baktığı zaman puana, kalan maçlara, şuradaki bir kere maça bakıyorsun beş maça. Ahmet Hoca Galatasaray maçlarına konsantre oldu. Mesela Fener'in beş maçına bakmadı.
Hayır, zaten Fener onlardan birini kaybederse geçmiş olsun.
Şimdi, şimdi, şimdi e, şey, zaten zaten Galatasaray'ın şu beş maçı bir de Fenerbahçe'nin beş maçına bak. Fenerbahçe'nin beş maçı çok daha zor. Çok daha zor. Bakın iki tane arka.
Kağıt üzerinde haklısın.
Hayır, bence değil. Bence Galatasaray'ın maçları daha
Öyle öyle hayır
Çok zor hocam.
zor.
Hocam Fener, hocam Fener'i çok zor hocam.
yok hocam hocam bak bir şey söyleyeyim sana. Bir dakika dur ben izah edeyim. Ante Alanyaspor'la yarınki maç. Alanyaspor çok iyi bir takım ama Alanyaspor ligde ununu elemiş, eleğini asmış takımlardan bir tanesi.
Gücü yetmez.
Tamam mı? Bir, iki. İçeride Karagümrük. Bundan sonra ben Galatasaray'ın bir kere iç sahada, Nef statında son Fenerbahçe maçına kadar oynayacağı maçlar kim? Bak ben sana söyleyeyim.
Kazanacak diyorsun.
Sivasspor, Başakşehir, Karagümrük, Bu maçlardan Galatasaray'ın puan kaybetme ihtimali milyonda sıfır.
Hangisi hangi maçlar bir daha söyle?
İç saha maçları, iç saha maçları, iç. Fenerbahçe kaç sahası?
Sivas, Başakşehir,
Fenerbahçe maçına kadar iç saha maçları diyorum.
Ha işte.
Galatasaray puan kaybederse deplasmanda kaybedecek. Alanya maçı, Alanyaspor'un yarınki maç, Alanyaspor'un bir iddiası olsaydı üst sıralar için ya da düşme gibi bir sıkıntısı olsaydı hakikaten zorlu bir maç olabilirdi.
Beşiktaş.
Yine bile zorlu olacak. Deplasmandır çünkü. İçeride Karagümrük'ü yenerler. Dışarıda Beşiktaş maçında puan kaybetme ihtimali var. Ben zaten dışarıda hep kaybedeceğini söylüyorum.
Evet.
Sonra da Başakşehir'i. Başakşehir'in ligde gene hiçbir iddiası yok. O kupa maçına bakmayın siz. Aldanmayın kupada elendiğine. Galatasaray Başakşehir'i evire çevire yenerler içeride. Hani yener, her türlü yenerler. Fenerbahçe'ye bak. Başakşehir deplasmanına gidiyor. Başakşehir sahasına gidiyor. İlginç bir saha. Bir de Başakşehir takımı. Çok rahat oynar. Sıkıntılı bir deplasman. Arkadan İstanbulspor. İç saha hadi kazandı diyelim ki İstanbulspor şu ara çıkışta düşmeme. Sivas deplasmanına gidiyor. Sivasspor küme düşmeli potasının içine düştü. İyice girdi.
Evet.
Arkadan aynı acıyı çeken Giresun'a gidiyor. Bak Giresun deplasmanına gidiyor. İçeride Giresun'a kaybetmiş bir takım Fenerbahçe'yi. İstanbul'da Giresun düşme derdinde. İki arkadan üst üste deplasman. Bu iki zorlu deplasmandan sonra sonra iddiası da olmasa ezeli rakiplerinden biri Trabzon'la oynuyor.
Aynen öyle.
Şu maçlara bakın arkadaş. Bütün bunların dışında son maç Fenerbahçe Galatasaray'a gidiyor. Bütün bunların dışında bir de üç sıfırlık ilk maçın avantajı var.
Beşiktaş. Bu.
Şimdi buradan Fenerbahçe'nin şampiyon olması için küçük bir mucize gerekir.
Haklısın. Galatasaray. Galatasaray burada.
Aynen öyle.
Budur. Ben Rasim gibi ne anlatacağım öyle hikaye algılar.
Galatasaray burada.
Gerçeği anlatıyorum.
Arkadaşlar
Göreceğiz.
Gerçeği anlatıyorum.
Galatasaray, bakın Galatasaray şu fikstüründe, bak size bir şey
Göreceğiz.
Aytekin Baba.
söyleyeyim. Takılacağı tek takım neresi kim biliyor musun?
Galatasaray'ın mı?
Evet.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Beşiktaş, Beşiktaş.
Ötekilerin hiçbir şey takılmaz galiba.
Fakat içimden beyler tekrar söylüyorum.
Alanya dahil mi? Alanya.
Ay yener, hepsini yener.
Arkadaşlar.
Ankara Gücü deplasmanı da zor. Onu söyleyeyim sana.
Tekrar söylüyorum.
Ankara Gücü düşme potasından kurtulamazsa
Aytekin Sabuncu.
O zamana kadar
Ya
Galatasaray'ın Ankara Gücü deplasmanı
Apo o zamana
tekrar söylüyorum.
da zor.
kadar iş biter.
Ya olabilir.
Beyler Sinan'ım.
Olabilir. Ben söyleyeceğim söyledim
altı
Ahmet Başal
ben.
puan okey.
abiye selamlar.
Son maç Galatasaray'ın sahası okey.
İkili haber.
üç sıfırlık ikili avaraj okey. Şu anda altı puanlık fark okey.
Ahmet Başal abi.
Deplasman maçları Fenerbahçe'nin kötü oyunu o da okey.
Ee, daha zor. Ee,
Ama içimden bir ses hala tuhaf bir şekilde Fenerbahçe diyor.
çok güzel. Tamam.
Hocam sana hep niye geliyor böyle şeyler?
Çünkü
Ama yanılmış.
Hocam.
içindeyim, ben hastayım.
He?
Hocam
Ben hastayım.
Hocam.
yanılmışım demiştin.
E, Ahmet Başal abimiz var Eskişehir'den. Bir Ecmain grubu var.
Ya çok selam söyle, ne yapıyor, iyi mi?
Çok selamlar Ahmet Başal abiye.
Tanıyor musun?
Ya arkadaşım
Oo.
Eskişehir Spor'un her şeyi çok selamlar.
ya. Harika ya. Ne yapıyor, iyi mi?
Çok selamlar, sevgiler, iyi. Çok selamları var.
Aman abi kendine iyi baksın.
E, Abdülkerim Bey'e de katılıyorum diyor. Dedikleri doğru Fenerbahçe ile ilgili.
Buradan ben sana söylüyorum. Buradan Fenerbahçe'nin şampiyonluğu olması için küçük bir futbol mucizesine ihtiyacı var.
Vallahi helal olsun.
Galatasaray'ın da korkunç bir beceriksizlik yapması lazım burada. Anladın mı? Antrenörleri, futbolcuların abuk subuk işler yapması lazım.
Tam şuramda kardeşim, şuramda bir nokta var.
Kolay değil ya bu, böyle şey olur mu ya öyle.
Bu nokta sızlıyor. Bu nokta sızlarsa sıkıntı olacak.
Hocamın noktaları siz.
İçimden bir ses Fener diyor. Tabii ki bana meczup diyebilirsiniz.
Ya estağfurullah.
Estağfurullah hocam.
Bana hasta diyebilirsiniz.
Estağfurullah.
Bana Rain Man diyebilirsiniz.
Çin'den ses geliyor hocam.
Tamam mı?
<laughs> Yağmur adam.
Efendim gayipten duyan bir adam da diyebilirsiniz.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah. Hocam.
Ama bir işin bu kadar hep tekrar söylüyorum, elli yıllık futbolcu hayatında kırk yılını bilirim.
Evet.
Galatasaray hiç travma yaşamadı. Fener yaşadı, Beşiktaş yaşadı Sinan'ımla iki defa.
Allah Allah.
Doğru.
Efendime söyleyeyim, Trabzon önündeki yirmi seneyi katleden bir Fener mağlubiyeti yaşadı.
Hocam on dört sene travma, Fatih Terim'in dönemi travmadır.
Hatırla bin dokuz yüz doksan altı yılı. Galatasaray hiç yaşamadı.
yetmiş üç seksen yedi hocam travmadır.
Ve Galatasaray hep mucizelerle yaşadı. Örnek mi? sekiz puanlık farkı kapattı. Denizli Fenerbahçe maçında Denizli puan kaybetti.
Son yıllarda.
Yarı çıplak şeref tribünde şampiyonluğu kutladılar. Kaç yılında? iki bin sekiz.
iki bin altı.
Evet. iki bin altı. Neyse devam ediyorum.
yetmiş üç seksen yedi on dört sene şampiyonluk yok.
Devam ediyorum. Kopenhag'da, Parken stadında, uzatmada Thierry Henry kalktı. iki buçuk metreden böyle
E, tabii.
Taffarel.
topu gör.
Taffarel nasıl çıkardı ya?
Böyle yaptı. Hayır, o Taffarel'in eli değildi. O Tanrı'nın eliydi.
Tövbe estağfurullah.
Taffarel'i oraya uzaklaştıran Galatasaray hep güzelliklerle yaşadı.
Şöyle gel.
Ama unutmayın, altı ay bıyık uzar, altı ay sakal uzar. Bu sene olsun.
O ne anlam hocam o? Ne o?
Ahmet hocam teşekkür
Onun anlamı ne ya?
Neyin anlamı?
Altı ay bıyık kızar, altı ay sakal ne oluyor?
Söylüyorum. Hayatta, hayatta
Ne? Nereye varıyor öyle?
Ya men dakika dukka, men dakika dukka.
söylüyorum.
Ecmain grubuna teşekkürler.
Hayatta her şey, hayat iniş ve çıkışlarla doludur.
Men dakika dukka yani işte.
He, hayat iniş ve çıkışlarla doludur.
Aynen öyle.
Tamam. Balinalar bile mesela böyle atlar, tekrar çıkar.
Şimdi.